Çöpe gidecek olan yemeklerimiz burada mamaya dönüşüyor. Sokak hayvanlarıyla ilgili tabii ki hayvanseverlerimizle özellikle birlikte çalışıyoruz. Onların da biliyorsunuz son zamanlarda bazı sıkıntılar yaşandı ama hep beraber el birliğiyle o hayvanlarımıza da sahip çıkıyoruz. Vatandaşlarımızda da evlerinde özellikle hayvan besleyen veya sokaklarda hayvan besleyen vatandaşlarımıza buradan ücretsiz mamalarımızı gelip alabiliyorlar. Buradan destek veriyoruz. Ciddi bir ekonomik destek sağlamış oluyoruz. Bu konuda tabii bizlere destek olan yemek firmalarımız atılacak olan yemeklerini bizlere göndererek çok büyük destek veriyorlar. Biz teşekkür ediyoruz. Burada çöpe gidecek birçok yemek yeniden ekonomiye kazandırmış oluyoruz. Özellikle hayvan besleyen, hayvanseven vatandaşlarımızın ev ekonomilerine de katkı sağlamış oluyoruz. Buradaki mama desteğiyle, ücretsiz yapmış olduğumuz mama desteğiyle onların biraz evdeki ekonomilerine katkı sağlamış oluyoruz.